Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu ikide maç atacağız arkadaşlar. Fakat maç atmadan önce şuradan biraz paket açalım da öyle maçımızı atalım diyecektim. Paket açamıyoruz, Allah kahretsin. Hediye gelmiş, dur onu alayım. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Zira kısmasaydım oyun, benim sesim az geliyordu. Tamam. Şimdi maçımıza girelim. Gerek yok ya. Maçımıza girelim arkadaşlar. Rakibe bak, ben de aynı şapkayı takmış. Bırak lan topumu. Bırak topumu, bırak. Hı. Hı. Gol. İşte bu ilk gol. Hı. Hı. Hadi. O topu var ya sen al. Lan buz olacak. Kafa golüyle gol geldi. Kafa şutuyla gol geldi. Allah. Heh, çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Dur lan orada. Haydi be. Kendi kaleme oldu ya. Lan gol yemeydik. Aha alttan kıçının altından sokarım işte. Buz olacağız. Buz ol. Aa. Hı. Kurtardım. Kurtardım. Hı. Son dakikalarda bir gol. Hadi lan. Hayır. Adam şanslıydı bro. Tamam hadi diğer maçımıza geçelim. Şimdi sırada bu keri yenmek kaldı. Gel bak. Ama kel kardeş direkt hile yapıyorsun. Ama kel kardeş bak benim asabım mı? Kere bak kere. Kod yazmış anasını. Hı. Ah öyle vurdurtturum geri geri. Demin ne oldu lan?
Yemedim ki. Kel kardeş, o taktik bizde işlemez. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> İşte böyle. Az önce adam benim kendi kaleme gol attırdı. Sonucu ben değiştirdim. Oh. Hayır, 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 hayır. Oo. G G adam, G G. Tamam, dördüncü sıraya yerleştik. Öbür maça geçelim. Adama bak adama. Ben de aynı nereden baksan. Sadece bir gözlük bir de kuyruk takmış. Hadi bakayım, ilk gol benden. O senin durmaların murmaların hiçbir şey işe yaramayacak. Bak kopya oluşturmuş. Aa. Hadi bakayım. O olur o. O olur. O gol olur. O gol olur. Olmadı. Hadi bakayım. Ne ara gol yedi lan bu? Hoba! <laughs> Kandırdım. He, çok iyi oldu. Adama bak, kandırdı beni ya. Ne yana? Attım. Aramızda büyük bir fark var. Fark var. Seninle benim aramda iyice bir fark var. Hadi bakayım. Vurayım mı? <laughs> Hop. Hadi bakayım. Tamam, maç bitti mi bitti. Güzel güzel kazandık bir şeyler. He, çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Çok güzel oldu. Senden ne yapabiliyoruz? Ee, seni açabilir miyiz abi? Bir dakika. Ha, açabiliriz, tamam. Tamam kardeşim.
Paramızı da alalım. Okey. yedi üç ben yendim. Okey. Bizim mal yorulmuş. Hemen bunu bir değiştirek. He olur olur arayayım. Evet arkadaşlar, bugünkü bu videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmayın. Zil butonunu da aktif hale getirin diyorum. Hadi bakalım. Sizi çok seviyorum. Önceki diğer videolarımızı da izlemek için kanalımızda bulabilirsiniz onları. Çok güzel oyun videoları var. Hadi bakalım. Size e, görüşürüz diyorum. Hoşçakalın, bay bay. Ben kaçtım.